Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün bu videoda G T A beşte Şahin Tofaş mod oynuyoruz. Evet, Tofaş Şahin. Dur, Tofaş Şahin'imizi buraya basalım. F, F beşe basalım. Sonra Tofaş. Burada Tofaş Şahin'imiz, bu da Tofaş Doğan. Herhalde bu Tofaş Şahin, bilmiyorum yani. Bu, bu Tofaş Şahin'imiz, evet, çekilin lan. Dur, bir yere çarpmadan gidelim bakayım. Bu arabayla biz süreceğiz yani. Bu arabayla hiç gerçek hayat mod yani kurallara uymamı istiyorsanız, kurallara uyarak sürmemi istiyorsanız yorumlara yazın, öyle bir videoda yaparım istiyorsanız. Kurallara uyarak araba sürmek videosu istiyorsanız yaparım yani, bu Tofaş, Tofaş'la istiyorsanız. Evet. Ve bu Tofaş'ımızda böyle bir şey de var. Böyle gidince böyle bazen böyle yapıyor. Tabii bunun bir tane bir butona basmanız lazım. Böyle duruyorsunuz, bir tane butona basıyorsunuz, sonra bas, sonra ilerliyorsunuz, böyle sesleri geliyor. Ama milleti korkutuyor, millet millet altına ede ede kaçıyor yani. Keşke milleti korkutacak şeyi koymasalardı, şöyle normal bir şey koysalardı olurdu ama bir resmen bomba gibi bir şey koymuşlar. Millet adam baklamış. Çekil lan. Çık lan çöpün içinden. Çık lan şu çöpün içinden. Gerizekalı. Sen gerizekalı mısın? Çık lan şu çöpün içinden. İn lan, git lan karşımdan sen de. İn lan şu şunun içinden. Çöpte öldün, çöpte öldün artık nasıl? Artık ne yapıyorsun çöpün içinde? İn lan gerizekalı. Bu çöpün içinde baklamış, gidelim biz. Bu çöpün içine girmiş, kafa yemiş böyle ha. Tamir edelim Tofaş Şahin'imizi. Böyle bir beyaz bir Tofaş Şahin'imiz var. Bu beyaz Tofaş Şahin'i ne yapacağız? Ne yapacağız? Drift yapacağız. Evet, şöyle basıyoruz, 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 basıyoruz ve kayıyoruz. Ve üstünde gözüküyor. Şu arabayı tamir et. Dur, bir de şu Tofaş neymiş? Şöyle bir iki, niye üç tane Tofaş var lan? Dur, böyle bir Tofaş'ımız var. Bir de böyle bir Tofaş'ımız var. Baba M R M B yazıyor arkada, ne olduğunu. Niye Niye öyle yazdılar bilmiyorum. Neyse, T R, bak Türk plakası, T R, T R Türk plakası. Ama öndeki yabancı plaka, yabancı plakası, o yüzden saçma. Niye arkasındaki Türk, öndeki yabancı plakası? Neden yani, saçma değil. Neyse, ilerliyor.
O bizim Tofaş'ımız ama niye bu öne yatık duruyor? Yerde sürttüre sürttüre gidiyor bu. Bir de son bir to Tofaş daha var. Şurada Tofaş, Tofaş Doğan dur. Dur dur dur, şu öteki şu ilk bulduğumuza benziyor bu, kapat şu müziği. Bir de bunun bir fırtına bakalım kaç hızla gidiyor. Evet, bu da bu bu modda arabanın şeyi yakıtı çok dayanmıyor yani, yakıtı ya, yakıtı var bu arabanın yani bu modda. Böyle altta gördüğünüz, gördüğünüz gibi elli sekiz L yazıyor işte. Altında yazıyor ve altında ka kaçta gittiğimizde yazıyor. yüz dörtte gidiyoruz. Evet, buraya geldik. Ben niye buraya geldim lan? Oradaki ne lan? Oradaki ne? Orada bir şey var. Dur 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 dur. Çekil çekil çekil. İşte bir arabayı biraz sıkıldık ama neyse dur. Şurada bir yol var. Oraya gidelim bir. Bu ne lan? Bir tane serverdeyim dediydim, o yüzden baya bir sürü şeyler var. Burası neresi? Böyle bir köprü yapmışlar. Buraya şöyle gidelim. Bu ne lan? Şuradaki de ne? Şurada da bir şey var. Şurada da bir şey var. Burada, burası bir köprü. Hiç, niye hiç kimse yok köprüde? Ne, ne için yaptınız bu köprüyü? Bu köprüyü ne için yaptınız? Dur ben şu il Şahin Tofaş alacağım. Bu ne lan? Bura nereye ki şimdi? Böyle bir gidelim dur. Gidelim ve bakalım. Bura ne? Bu ne? Ne? Bu ne? Ne? Bin kere demeyelim. Gidelim işte. Burada da bir köprü var. Şurada bir gemi var zaten. Şöyle bir bakalım. Burada bir tane şehir var ama ne acaba? Bakacağız, sabredelim, bakacağız, bakacağız ama bu köprü ne? Niye biz niye şey şeyin altından geçiyoruz? Bu ne? Bu ne bu? Köprü ne? Oradaki yer ne orada? Bu nasıl köprü lan gerçekten? Köprünün sonu nerede? E ben burada ne öreyim? Ben, benim burada ne örmemi istiyorsunuz? Git lan buradan. O kadar yolu boşuna geldik. Şu yukarı yere gitmek istiyorum, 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 istiyorum ama nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Bu yukarı yere nasıl gideceğiz? O kadar köprü yapmışsınız, bari bir yere varsaydık. O kadar uzun yola gittik. Şimdi geri geri dönüyoruz. Ben buraya gidecek sandıydım bu yol ama oraya gitmedik. Siz niye buraya köprü yaptınız? Ben ne öreyim burada köprü? Çık lan şu köprüden, git lan. Git lan bu köprüden. Ben bu köprüyü ne öreyim? Arabanın da içine ettik zaten, dur. Heh. Arabanın düzünü değiştirseler, arabanın kornasını değiştirseler de güzel olurdu ama arabanın kornasını değiştirmemişler. Aman çarpmayak da. Helikopter olsa bari, helikopterimiz de yok zaten. Dur ben bir yerden helikopter bulmaya çalışayım. Bulamazsam gitmiyor. Bulamaz, bulabilirsek gideriz. Yavaşça yavaşça yavaşça. Veya köprü bulursak yine gideriz. Köprü hiçbirini bulamazsak gitmeyeceğiz. Tofaş Şahinimizle gidelim. Tofaş Şahinimiz. Nerede gemi şey? Nerede olabilir o şey helikopter? Normalde buralarda bazen oluyor. Olur mu bilmiyorum. Bazen orada oralarda oluyor bazen. Böyle uçarak yukarı gidebilsek uçma özelliğimiz yok. Uçamıyoruz. Uçamıyoruz ve uçamıyoruz.
Neden uçamıyoruz? Bu modda niye uçma özelliği, bu serverde niye uçma özelliği yok? Şöyle bir drift. Derken. Ve bu serverın bir özelliğini daha göstereceğim. Şimdi bir benzinlik bularsak göstereceğim tabii sonra. Şimdi göstermeyeceğim yani. Benzinlik bul bulunca gösteririm. Şöyle bir çarpmasak arabaya. Arabanın önündeki şey çıkacak. Bir kaza daha yapsam arabanın önünde, öndeki şey çıkıyor. Neyse. Heh, heh, şimdi aradım yeri buldum. Aradım, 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 aradığım yeri buldum. Dur. Çekilin, çekil, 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 çekil. Çekil. Şu arabayı bir değiştirek lan, şu arabayı düzelttik. Heh. Heh. Şimdi buraya geldik. Gördüğünüz gibi burada ne yazıyor? E yazıyor. Buraya alıyoruz şeyimizi. Arabayı dolduruyoruz. Böyle dolduruyorum, biraz az dolduruyorum, istemiyorum çok doldurmak. İşte böyle. Gördüğünüz gibi buraya geliyorsunuz, arabanızı duruyorsunuz, E'ye basıyorsunuz, sonra basıyorsunuz şeyi, arabanın yakıtını dolduruyorsunuz, işte böyle. İşte böyle yani arabanın yakıtını böyle dolduruyoruz. Dolduruyoruz, sonra tekrar bitiriyoruz, sonra geziyoruz, geziyoruz, sonra tekrar bitiriyoruz, sonra tekrar dolduruyoruz, işte böyle. Arabayı çarpmadık ama altını çarptık. Arabanın altını çarptırdık ama bir şey olmadı. Neyse, altını çarpsın diye bir şey olmuyor. Önünde çarptırsak sıkıntı. Böyle arada para kazanmak için drift atacaksın. Ya bu modda, bu serverde drift atmadan para kazanamazsın. Burada helikopter niye yok ya? Niye yok? Ben oradaki yere nasıl gideceğim şimdi? Nasıl gideceğiz arkadaşlar? Söyleyin, yorumlara yazın. Biz oraya nasıl gideceğiz? Biz neredeydik? Buradaydık zaten. Buraya tekrar bakacağım. Köprü, başka köprü var mıymış? Başka şöyle mantıklı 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 bir köprü var. Mantıksız olmasın lütfen. Zaten köprülerde mantıksız çekilen karşımda. Evet evet, Tofaş Şahinimiz dedi. Bir yerlere çarpmasaydık keşke ya. Evet, bu modda kendimize özel bir plaka da yapabiliriz arabaya. Kendimize özel bir plaka yapacağım. Plakamızı değiştir. F üç. Buraya ara seçeneği seçenekleri egzoz modunu yakalayalım. Sonra özel plaka. Buraya özel plaka yeni şeyimizi koyalım. Heh, şimdi böyle koydum. Ama on dokuzu koymadım. on dokuzu koyacak yer olmazdı. O yüzden koymadım. Allah Allah, korktum.
Korktum korktum korktuk korktuk. Korktuk, korkuyoruz arkadaşlar. Arabamın motoru patlıyor bazen. Egzoz modu işte. Var mı? Kartta gözükse. Kartta zaten bir şey gözüktüğü yok. Tekrar bir köp, başka bir köp, köp, köprü bulmaya çalışalım. Bu ne bu araba arkasından silah mı sıkıyor? Bana mı öyle geliyor? Biraz sakin olsana araba. Arkandan silah sıkma. Adamları öldürme arkadaki. Bak şu anda aldı. Arkadaki korktu. Ona vuracak sandı. Korktu arkadaki. Niye böyle bir şey ekliyorsunuz böyle bir araba? Bak şu da korktu. Şu da korktu. Ona sıkacak sandı. Bak korkuyor. Bak korkuyor, bağırmaya başladı. <laughs> Neyse ilerleyelim, saçmalayıp durmayalım işte. Sadece egzoz patlıyor işte. Ne olacak, size mi sıkıyorum zaten sanki. Bak bunu da korkutalım. Köprü, doğru düz bir köprü yapın. Bunu, bu köprü ne işe yarıyor? Çekilin, aç. Açıl. Bariyerinizi kırmam mı zor? Kırmak mı zor demiş. Aç işte. Gerçekten bunlar akıl, bunlar da akıl yok, mantık yok. Siz niye böyle bir şey yaptınız ki böyle? Gidemeyeceksek niye böyle bir şey yaptınız? Allah. Şimdi de oraya gidelim, oradan bakalım. Orada bir şehir var. Oradaki şehre gitmek için bir tane yol var mı acaba? Acaba acaba yavaş lan, yavaş yavaş. Arkadan şey mi? Şey mi sıkıyorsun, yavaş. Arabanın da içinde ettik zaten. Niye? Bu ne lan? Hayır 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 dön dön dön. Dönmeyeceksin, ben seni döndürürüm. Çekilir karşımda. Benim niye benim karşıma geliyorsun ki tekrar? Dur biraz tofaş değiştirelim. Sıkılanım sıkıldı bu tofaş. Aynı tofaş kullan kullan bayaktan belli. Heh, tofaş değiştir biraz. Heh. Şöyle biraz tofaş baş. Şöyle bir biraz tofaş değiştirelim. Bu ne hep aynı tofaş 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 Şahin tofaş Şahin. Biraz bu, to, bu hangi tofaştan? To, Tofaş Doğan'dan alalım biraz. Tofaş Doğan Şahin. Öteki Tofaş Doğan Şahin'di. Bu Tofaş Doğan. Orada bir çıkabilecek, çıkılabilecek bir yer var, bir yer var sanırım. Buradan hemen kestirmeden gidelim. Burayı da açtık, kestirmeden, kestirmeden, kestirmeden gidiyoruz. Çık lan biraz, hızlan biraz. Bu ne bir, bu ne yavaş yavaşlamak. To, Tofaş sen bu kadar yavaş gitmemen lazım. Sen daha hızlı, daha güçlü olman lazım. Burada niye çıkılacak yer yok. Şu anda buradakiler korktu. Buradakiler altına ediyor yani. Çekil. Buradan yukarı çıkacağım. Çıkabilirsek tabii ki de. Zaten uçağımız da yok. Ben uçağımız yok. Ben niye havalanıyorum ben? Ben salak. Allah sakın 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 sakin sakin sakin. Sakin ol.
Neyse in lan. Bu buradan çıkmayacak o yüzden. Biz koşa koşa çıkalım şurada hemen. Keltoş karakteri bizde. Buradan yüzerek gideyim desem yüzerek diyorum. Çok yok çünkü yüksekte. Yüksekteyken bu ben gidemem. Tofaşımızı tekrar alalım. Bu da ilerleyebilir tabii ki de. O kadar da değil yani. Burada da gider herhalde. Burada da herhalde gider. Bura ne? Bu binalar ne? Bu binalar? Bu binalar ne? Bu binalar ne? Bu binalar neyin nesi? Tofaş Şahin alalım. Daha hızlı gidiyor. Şahin olduğu için daha hızlı gidiyor. Şahin hadi bakalım Şahin. Kaldırmadan ha, sakın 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 sakın, yavaş yavaş yavaş, tamam tamam tamam, sen güçlüsün. Sen güçlüsün, sakin ol. E ben oraya gitmek istiyorum, şuraya bir gami vurayım. Ha? Ha oh. Oh. Oh be. Sonunda bir şey, şey bulduk çıkabilmek için, oh. Oh be. Çıkabildik sonunda. Burası ne? Burası neymiş? Burası neymiş? Bir dakika. Neymiş buralar, neymiş buralar, neymiş? Yavaş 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 yavaş. Ha işte sonunda bir yer bulduk. Bura nere? Buralar nere buralara? Ben buraya buradan gidelim bakayım. Bakalım bakalım neymiş buralar. Buralar neymiş? Sonunda bir yer bu yer bulduk ha. Sonunda bir şekil bulduk gitmek için, bir taktik bulduk. Neymiş bakalım. Etraftaki şeyler taş gibi taş. Ben burada dönüp ne öreyim, yavaştan kaldırdı. Bir dakika. Ben buradayım. Ben buraya biraz şuraya ışınlanmak istiyorum. F üç şuraya, buraya değil pardon. F üç on üç seçeneği ışınlan. Tamamdır, buraya geldik. Burası büyük mü? Şuraya ışınlan o zaman. Burası büyükse oraya ışınlanacağım. Işınlan. Şuradaki evlere bakacağım. Var mı kartta gözükse buranın nasıl bir şey olduğunu gözükmüyor. Evet, bayaktan şu gördüğümüz binaların yanına geldik. Burada arabalar da var ha. Araba da koymuş adam buraya. Adam buraya araba koymuş, güzel yapmış he. Ama keşke bu kadar uzak koymasaydın. Biraz fazla uzak olmuş.
Evet, böyle bir değişik bir yol buldum. Dümdüz bir yol. Böyle arabalar gidiyor işte. Bu ne? Bu ne bu uzun bir yol? Bu nasıl uzun bir yol? Ben bu yolu nasıl bitireceğim böyle bir uzun yolu? Çok uzun değil mi ama gerçekten? Bir dakika, ben araba değiştireyim. Çok hızlı bir araba alacağım, dur. Buraya biraz buraya biraz bitiremeyiz, o yüzden bir Ferrari alalım. Alalım. Evet. Bu yolun büyüklüğüne bakmak için. Çünkü bu yol çok uzun olduğu için Tofaş'ta gidemeyim bu yol. Bu yolu Tofaş'ta gidemem yani. Ama sadece bu yol var herhalde. Bilmiyorum. Allah. Yavaş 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 yavaş. Şimdi hızlan. Sağ sesi yani, pardon, sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Gidiyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Acaba ne kadar hızlı gider bu Ferrari'miz? Normalde Tofaş videosu tamam, benim bu yolun uzunluğu görmek istiyorum. Neyse, Tofaş al git. Bayağı bir gittik. Daha yol bitmedi. Tofaş'ımızı tekrar aldık. Şahin Tofaş. Şah, Tofaş Şahin. Aldık tekrar. Bu yolun sonunda hemen böyle bakalım. Dur. Yolun sonu burası. Bu arabalar zaten tekrar dönüyor. Tekrar dönüyorlar. Şöyle bir giderek hemen öteki tarafa gidelim hızlıca. Bu kadar uzun bir yolmuş. Şöyle bir yer de var. Burası nere lan? Bunlar öyle yalandan araba. Şöyle bir etrafa bakalım, başka şeyler var mı? Burada böyle bir şey var. Burada böyle bir şey. Şöyle böyle bir şeyimiz var. Böyle yollar var işte. Etrafa bakalım, başka bir şey var mı? Şöyle bir şey varmış. Burası tam drift atma yeri. Burası bir kule. Neyse, buradan gidelim. Burada işe yaramayan bir köprü. Burada bir kocaman bir gemi. Ve böyle bir bir şey var burada. Şöyle bakalım, dur, yavaşla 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 yavaşla. Biraz yavaşla, şöyle bakacağım etrafına buranın. Böyle bir şehir gibi bir yer var. Burada da evler var, evler var. Böyle bir şeyler, dur, yukarıdan bakacağım. Evet işte. Tekrar normale dönelim. Evet. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay.